Ne yapıyorsunuz?
İki tokuunu taktım.
Prenses mi olacaksın sen? Sen bu evin prensesi misin? İlkim.
Arkandaki saçı da göster.
Saçına bakalım bir de. Vay canına. İlkim çok güzel.
Gel bunu da takalım.
Hii. İlk ama onu onun yanına tak babası.
Onu bırak.
Hayır, oradan değil. Evet.
Gel bunu da takalım.
Aa, İlkim'in renkli renkli saçları oldu. İlkim, bir poz verir misin? İlkim.
dokuz dokuz yap.
Dokuz.
Hokus pokus.
Hayır annesi, dokuz dokuz o. Sen bilmiyorsun.
Bilmiyor, ben yanlış mı söyledim?
Söyle sen bana.
Abra kadabra.
Dokuz. Daba daba. Bir, iki, üç.
Aa İlkim, aa Hakan öldü. Babayı öldürdü.
Bir. Bir, iki, üç.
Anne de öldü.
Bir, iki, üç. Araya girmiş biraz.
Ne girmiş? Ama saçlarını öyle yapmaya.
Araya girmiş araya.
Halıya mı?
Çok güzel.
Babası taş tokasını düzelt ama.
Dokuz, dokuz. Bir, iki, üç.
Hakan kayboldu.
Açtım geri. Yine
Açtın mı? Bir daha yap. Bir daha yap, Hakan gelsin.
Bir, iki, üç.
Hakan geldi.
Geldi.
Geldim.
Bir, sen yapacaksın.
dokuz dokuz.
İlkim kayboldu. Hakan, İlkim nereye gitti?
Yok, ilkim yok.
Açıldım.
dokuz dokuz.
Ben sana yapacağım. Bir, dokuz, dokuz. Bir, iki, üç. Açıyorum bir. Bir, iki, üç. Açıldı. Sen bana yap.
Nereye gittim ben?
Bir.
dokuz dokuz.
Evet.
dokuz dokuz. Geri gel. <laughs> Ben bunu takayım mı?
Ben takıyorum. Onu benim ama.
Ha, İlkim
dokuz dokuz.
O benim.
babana bak nasıl oldu.
Benim.
Ver takayım, ben sana takayım. Gel.
O prenses tokası, o İlkim'in Hakan, senin değil.
Sen alayım, tamam mı?
Sana da
Gerçekten mi?
Bir.
alırız ama o toka İlkim'in.
Tamam.
Dokuz, dokuz. Bir, iki, üç. Bir. Bir, Bir, iki, üç.
Bir de babanla portakalı soydum oynasana.
Açsana. Portakalı sordum. Hoşu ben kendim soracağım.
Diğer ayağını da uzat.
Portakalı sordum. Sen bunu yap. Ben bunu yapayım. Portakalı sordum. Hoşucum bir. Portakalı sordum.
Karıştı. Tüm frekanslar karıştı.
Bir, iki, üç.
Hani öbür tokan nereye düştü? Görünmüyor.
Arkasında.
Ha, arkasında, tamam. Dur, şu düşüyor, dur, dur tekrar yapalım.
İlkim ona biz elbise giyelim, o tokalarını öyle yapalım, tamam mı?
Dur.
Tamam.
Elbisenin üstüne çok güzel olur onlar.
Bir. Sen bana yap.
Bir, dokuz, dokuz.
İki. Düş.
<laughs> Dokuz.
Bu düştü.
Bu benim olsun mu?
Pembe. Hayır benim.
Senin mi?
Ah, senin olsun.
Evet arkadaşlar, şimdi İlkim ve babasına kışkırtma yapacağım. Bakalım şimdi hangisi neyi seçecek? Hazır mısınız?
Otur.
Bir, iki, üç.
Bunu.
Ben de bunu. Hadi açalım. Bir, iki, üç.
Aa!
Abi.
<laughs> Bana biber çıktı.
Bana da bu. Bu.
Ne çıktı İlkim? Sana eti puf koydum, babana biber koydum.
Ben bunu mu yiyeceğim?
Hakan sen cezalısın, acı ye.
Aa, bu ne? Bu tatlı. Tatlı.
Niye kıyamadın mı babana?
Bu balık.
Sen bir, sen de biber ye o zaman, sen de ısır.
Balık.
Çok acı!
<laughs>
İlkim, nasıl yedin onu? Çok acı o.
Hayır.
Ben bunu mu yiyeyim?
Hadi sen de onu ye.
Ne?
Ye.
Hayır. Sana yok.
Sana yok Linda. Linda da oyunumuza dahil. Linda da burada. <laughs> Evet arkadaşlar, sırada şimdi bilin bakalım ne var. Hadi bakalım. Hakan önce sen aç. İlkim de açtı. İlkim o ne? İlkim o ne? Ha? İlkim o ne?
Bu ne?
Patlıcan.
Patlıcan.
At. Çabuk at.
Abi biz bunu yemeyiz.
Hayır, cezalısınız. Yiyeceksiniz onları, atmayın.
Biz bunu yemeyiz. Patlıcan kızarmadan yenmez.
Yemez.
Evet.
Kızartıyoruz.
Kızartıyor muyuz? Önce kızartalım mı o zaman? Bakın Linda da patlıcana geliyor bakın. Linda hayır. Sen onu yiyemezsin.
Bu zararlı bir şey.
Yiyemezsin sen.
O pişince yenirdi anne.
Sonra ye, tamam mı? Sonra.
Anne pişirsin o zaman yedi. İlkim.
Anne, anne pişirse sen de sor. Anne pişir.
Anne pişirsin öyle yedi.
Anne pişirsin öyle ye.
Tamam mı?
Tamam mı?
Nereye yiyor?
Evet.
Evet arkadaşlar, bakalım sırada ne var? Hakan aç bakalım önce.
Oley!
İlkim sen aç. İlkim sana ne çıktı?
<laughs> Sarımsak çıktı.
Sarımsak yesene. Antibiyotik. Hasta olmazsın.
Bu benim. Ya.
Mızıkçılık yapma ama. İlkim.
Al, sen bunu ye.
Ben bunu mu yiyeyim?
İlkim o ne? Babana verdiğin ne? Sarımsak.
Sen onu ye.
Ama bana çikolata çıktı.
Ama oyun bozanlık yaptım. Babaya çikolata çıkmıştı.
Sarımsak sen yiyecektin.
Oyun bozanlık oldu ama.
Sen bana almıştın.
Ama o babana çıktı.
Al.
<laughs>
Aa!
Sarımsak mı yiyeceksin? Aç babası yesin bir tane.
Ağzın kokar.
Aç bir tane Hakan.
Olmaz olmaz.
Hakan aç bir tane.
Bir tane.
Bir kere ısırsın.
Ağzım yansın.
Ağzı yansın.
Sen de ye. Sen de ye, tamam mı?
Beraber mi yiyeceğiz?
Hadi bakalım. Hakan şimdi İlkim'e sarımsak soyuyor. Şimdi İlkim sarımsak yiyecek. Çünkü sarımsak seçti. Bakalım sırada ne gelecek?
Al bakalım.
Isır. Isır. Hadi. Isır.
Sen ye. Sana.
Ay!
Isır. <laughs> Güzel mi? İlkim güzel mi? Isırdı mı?
Ay!
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi sıradakini deniyoruz. Bakalım sırada kime? Hakan'a ne çıkacak? İlkim'e ne, ne çıkacak? Hakan bu üstteki senin. O da İlkim'in.
Bir.
Önce, önce birlikte açın.
Bir.
Bir, iki, üç.
Aa.
Aa!
<laughs> Bana maydanoz çıktı.
İlkim babaya ne çıktı?
Bu benim.
İlkim'e de çubuk kraker, hem de acı baharatlı. İlkim'in çok sevdiği.
Sen Kıyamam bunu al.
Sana kıyamaz babası.
O zaman ben bunu yiyeyim. Sen de bunu ye.
Sen de maydanoz ye.
Acı.
Hayır, acı değil.
Hmm.
Maydanoz acı değil. Sen de ye çubuk krakerinden.
Benim.
Senin mi?
Hadi ye. Evet. Ama yere düştü.
<laughs> Şimdi almadı.
Tamam hadi. Ay, yere düştü o, bırak onu.
Kışım oldu.
Su.
Linda geziyor ya yerde. Yeme.
Güzel mi?
Alamadım.
Alamadın mı?
Aldım.
<laughs>
Şimdi sırada size farklı bir sürprizim var. Hazır mısınız? Hakan hazır mısın?
Hazırım.
İlkim sen hazır mısın?
Hadi bunları kapatalım.
Şimdi sırada bakalım ne geliyor. Çok değişik bir şey gelecek ama size.
Hadi bakalım, bekliyoruz.
Arkadaşlar şimdi ikisine de yumurta koyacağım. Birine sürpriz yumurta koyacağım. Birine de normal yumurta koyacağım. Bakalım hangisi hangisini seçecek. Hazır mısınız? Şimdi kapatalım bakalım. Hazır mısınız gençler? Geliyorum. Bu sefer tüyo yok. Hanginiz hangisini seçerse. Bilmem artık.
Hangisini istiyorsun?
Bunu.
Tamam.
Bir, iki, üç. Vay canına. İlkim.
Bu ne?
İlkim bak babana ne çıktı? Çiğ yumurta.
Ben bunu ne yapacağım?
Kafanda kır.
İlkim.
Hakan!
<laughs>
İlkim gördün mü baban ne yaptı? Kafasında kırdı yumurtayı.
Sen de kafanı kır.
Yap.
<laughs> Hayır hayır, kendi yumurtanı kır.
Hayır. Sen de kendi yumurtanı kır.
<laughs>
Hakan git temizle kendini. Sana, sana müsaade.
İlkim gördün mü baban ne yaptı? Yumurtayı tak dedi kafasında kırdı. Sen de sürpriz yumurtanı mı kırıyorsun? İlkim oyun nasıldı, güzel miydi? Oyunu beğendin mi?
Aç.
Açayım. Oyunu beğendin mi?
Ben de kafamı kıracağım.
Sen de mi kafanda kıracaksın?
Ben de banyoya çıkacağım.
Arkadaşlar kanalıma abone olur musunuz der misin?
Abone olmasın.
Beni beğenin de.
Beğenin.
Nasıl yapacaklar beğeniyi?
Sen yapacaksın.
Nasıl beğenecekler seni? Arkadaşlar bu şekilde bizi beğenebilirsiniz. Kanalıma, kanalımıza abone olabilirsiniz. İlkim ve babasından değişik videolar istiyorsanız yorumlarda paylaşabilirsiniz. Teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Hoşça kal desen de.
Hoşça kal.
Hoşça kal.